Dayının eşi için de bohça hazırlıyorum. Şöyle bir tane küçük torba bohçamız var. İçerisine şu şekilde bir tane havlumuzu katlıyorum. Şöyle içerisine yerleştiriyorum. Üzerine bir tane şu şekilde tülbent koyuyorum. Bir tane lif koyuyorum. Şu şekilde lifimizi yerleştiriyorum. Üzerine şu şekilde bir tane patik koyup bohçamızın ağzını şu şekilde bağlıyorum. Üzerine de şöyle bir tane nazar boncuğu takıp bohçamızı bitiriyorum.